Herkese yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sakura. Bugün sizlerle I D kodlarını açamadığınızı yorumlara yazmışsınız. Bugün ben size onları nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey menü kısmına tıklıyorsunuz. Sağ üst köşedeki menü kısmına. Sonra Person, Prom, Propose kısmına tıklıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi böyle bir alan görüyorsunuz. Mavi renginde bir alan var arkadaşlar. Bunu iki bin yirmi dörde, e, iki bin yirmi dörde olarak ayarlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar buradan, e, buraya girmeyin. Burası sizin kaydettiğiniz bölümdür. Yani burası. Bu bölümde, e, nasıl diyeyim? Buraya da artık hani şey, ım, şifrenizi yazacaksınız. Mesela diyelim ki Harmony Star diye koyuyorum. İsmimi dört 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 sekiz sekiz diye koyuyorum. Koyduktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Sonra OK'ye basıyorsunuz. Evet, burada böyle çıkacaktır. Gördüğünüz gibi, e, arkadaşlar, e, pick up kısmı ne işe yarıyor arkadaşlar? Pick up kısmı, e, evlerinize indirebildiğiniz bölümler. Mesela diyelim ki, diyelim ki mesela bir tanesine tıklayalım. Buraya tıkladınız diyelim. Download dediniz. Buraya çarpılayın. Evet, e, burada gördüğünüz gibi bir tane konser yeri falan yapmışlar. İşte onu gösteriyorum. Ben sesini açayım. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama duyuyorsanız neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konser alanı böyle yapmışlar. Zaten isterseniz okey diyebiliyorsunuz. Mesela diyebilirsiniz. Buraya konser alanı falan yapmışlar gördüğünüz gibi. Yemek falan filan yiyebiliyorsunuz. Falan falan filan. Neyse. Falan filan. Evet arkadaşlar, burada da bir buzdolabı var. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrardan menü kısmına gidiyorsunuz. Menü kısmından gelip Propose kısmına gene geliyorsun. Pros kısmına. İsterseniz Booger kısmına, yani Bookmark Add to Bookmark kısmına. Bookmark kısmı yıldız oluyor arkadaşlar. İşte şurada. Burada like atabiliyorsunuz. Ee, bunun, e, burada yönlerle alakalı bir şey. Like atabiliyorsunuz. Mesela ben diyelim ki beğendim diyelim. Like atıyorsunuz ve like attınız. My Proso kendinizin kendi yaptığınız şeyleri gösterir. Ama ben bunu öğrenir, öğrendiğimde göstereceğim bunu da arkadaşlar ne olduğunu. Pick up dediğiniz zaman arkadaşlar her istedi-, evi, istediğiniz evi gösterir. Peki I D kodları yazmak için neler yaparsınız? Şuradaki Search by Propose diye bir kısım var arkadaşlar. Buraya numaranızı giriyorsunuz. Numaraya girdikten sonra OK'ye basıyorsunuz.
O OK basınca zaten e, gözükecektir. Download kısmına basacaksınız. Download kısmına bastığınız zaman mutlaka açılacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir e, arkadaşlar yorumlara pek fazla yorum yazmıyorsunuz. E, çok üzülüyorum. Keşke yazsanız. Hani bir tane yorum yapabilirsiniz. Hani biraz kanal düştü. Tabii oranı düştü. Like arttırırsanız ben daha fazla video çekerim ama bunu para için yapmıyorum arkadaşlar. Size gerçekleri söylüyorum. Sizin öğrenmek için e, mesela eğitici bir insan gibi düşünün beni. Yani ben burada amacım size eğitmek. Yani sizi e, bu konularda eğitmek için e, böyle bir öğretmen gibi size anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Arkadaşlar şimdi e, Mafya Post'la alakalı bir film çekiyordum hatırlıyorsanız. Mafya Post'la alakalı bir filmin devamını gelmesi istiyorsanız bir sürü like atın arkadaşlar. Ben de o like'lara bakacağım. Yorumlarınıza da bakıyorum arkadaşlar. Bazen yapmamamın sebebi e, işlerim oluyor. Bazen hani o e, vakit vaktim olmuyor, derslerim oluyor. Onlar olduğunda pek yapamıyorum. Ama on beş tatil olduğumuz için yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Sizleri seviyorum. Sakura ile kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.